Herkese merhabalar. Selim Genişoğlu YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu haftadan itibaren sizlerle birlikte yeni bir seriye başlıyoruz. Serimizin ismi Elementler olacak. Bana gelen isteklerden dolayı elementler üzerine bir seri çekmeye karar verdim. Elementler serisinde bizi var olan, varoluşun bir araya getirdiği o elementleri yavaş yavaş keşfedeceğiz. Sanskritçe ifadesiyle Pancha Mahabhutas diye geçer elementler, 5 büyük element diye geçer. Her seride, her videoda bu elementlerin bizim için fiziksel olarak, enerjetik olarak nasıl çalıştığını keşfedeceğiz. Kendi bedenimizde, dışarıda nasıl hareket ettiklerinden bahsedeceğiz. Ve tabii ki bunlarla sağlıklı bir şekilde bağ kurabilmek için pratikler oluşturacağız. Bu pratiklerle birlikte hem kendi varoluşumuzu daha derin katmanlardan keşfedeceğiz, hem de elementlerin doğasını hep birlikte keşfetmiş olacağız. Önümüzdeki hafta ilk videoyla başlıyoruz. Elementler serisine hepinizi bekliyorum. Görüşmek üzere. Namaste.